Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane akıl oyunu oynayacağız. Ben yaptığım bölümleri size yeniden geçmek istiyorum. Şeyleri yapmışım. Mesela başka seçeyim sizin için. Arkadaşlar. Bu değildi. Bir kaldığım bölümü bulamadım. Evet arkadaşlar. Buradaki farkı bulacakmışız. Ama burada hiç fark olmadığı için gönderiyorum ve 0 çıkıyor. Arkadaşlar işte bu böyle sorular var. Kandıramadım seni yazıyor. Arkadaşlar maalesef yine reklam çıkıyor. Reklamları hiç sevmiyorum. Videolarımda çıkıyor. Canınız kaç delik var diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya nasıl oluyor bu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye buldum ben. 9'a bakalım arkadaşlar. Bir yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli deniyorum. Yükseltiyorum. Geri getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar 10 da yanlış çıktı. Evet arkadaşlar 8. Biz 8 demiştik. Bazen 3 boyutlu düşünmelisin demiş bize. Cevap önümüzün önünde, gözümüzün önünde burada 3 ile 8'in toplamı. Arkadaşlar bunların hepsi yanlış. 3 ile 8'in toplamı kaç? 8, 9, 10, 11 arkadaşlar. 1, 1 ve arkadaşlar doğru çıkıyor. Onlar, öbürlerinin sonucu yanlış. Diğer denklemeler hatalıydı diyor. Arkadaşlar yine bir reklam çıkıyor. Bu reklamlardan siz de bakıyor musunuz? Sonraki. Arabayı köprünün geçmesine yardım etmen lazım diyor. Burada köprünün ortası kırık olduğu için ortasını tutuyoruz. Arabaya basıyoruz. Ve köprüden rahatça geçiyor. Sonraki de hediye istemiyoruz. Bakın arkadaşlar böyle yapsak yeniliyor. Böyle yapsak kazanıyor.
Gazozumu açabilir misin sana zahmet diyor burada. Arkadaşlar. Çok güzel bir yapboz. Nasıl yapıyorlar ki bunu bu kadar güzel? Nasıl bir yapboz resmini görmek istiyorum. Reklam çıktı ama biraz güzel bir reklammış. Hem ipucu kazanıyoruz hem güzel bir şey izliyoruz. Biraz hızlı yapsın. Vay. Ne kadar güzel bir resim arkadaşlar. Ve reklamımız bitti. Şöyle bakalım. Biraz sallamayı dene diyor bize. Arkadaşlar gazoz çıktı. Kendi kendine çıktı. <laughs> Bu sorunun üstündeki kedi nerede diyor. İşte burada arkadaşlar. Böyle hareket edebiliyormuş yazı. Bazen cevapları böyle kendin oluşturmalısın diyor bize. Burada ne diyor? O arkadaşlar 5 çıktı. Gibi bir soru için bir soruydu. Daha için bir çerez bir soruydu. Ay arkadaşlar bir şey çıktı. Biz yine ödül istemiyoruz çünkü video izleniyor. Çok karanlık, kendimi bulamıyorum diyor burada. Acaba burada çok değişik bir şey. Kendini bulamıyor. Siz de ekranı çok karanlık görüyorsunuz herhalde. Aydınlatacak bir şeyimiz olsaydı. Keşke ekranı aydınlatacak. Aa, arkadaşlar. Neredeydi? Nasıl? Nasıl kendimizi aydınlatacağız?
Bak kapı olacak, her yer düzgündür.
Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar lamba. Arkadaşlar işte bulduk. Arayüz yine imdadına yetişti. Süre bitmeden bitişe ulaş. Aa, arkadaşlar. Yine olmadı. Yazılar, yazılar, yazılar. Süreyi kıracak. Süreyi kırdık ve bitişe ulaştık arkadaşlar. Bu kurallara aykırı değil mi? Davetliler gelmeden hazır.
Oldu. Çok basitti. Tavşan nerede diyor. Aa, biz tavşan oluşturacağız. Anladı. Hop.
Bozma saçını.
Yazın işte, ne yersen olsun. Biz yine ödül istemiyoruz. Mümkün olan en büyük sayıyı elde et diyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar 15 çarpı 5, ay 15 çarpı 15 15. Arkadaşlar 10, 12 gibi, 12 14 mü? 14 yazalım. Arkadaşlar maalesef bir video izlememiz gerekiyor. Adam nasıl dans ediyor? Çok havalı. Hadi biz de dans edelim kalkıp. Kalkın arkadaşlar, dans edin. DJ bunlar. Arkadaşlar ipucumuza bakalım. Rakamlara yazılacak en büyük sayıyı yaz işte diyor. Arkadaşlar 100. Arkadaşlar. Ha 0 0 1. Nasıl 100 yazabiliriz? 6 9. Şuna bir bakalım ya. Madem 0 ortaya geliyor burada. Sıra 1'de. Ve yine 0 0 1. Sürekli aynı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yine müthiş şarkımızı söyleyelim. Like, like, like at ve abone ol. Like, like, like at ve abone ol. Hepinize güle güle arkadaşlar.